Dünyaca ünlü Stanford Üniversitesi psikoloğu Carol Dweck, başarı üzerine onlarca yıllık araştırmasında gerçekten çığır açan bir fikir keşfetti. Zihniyetimizin gücü. Bugün sizlere gelişim zihniyeti ve sabit zihniyet kavramlarından bahsedeceğim. Bu kavramlar insanların yetenekleri, zekaları ve başarıları hakkında sahip oldukları iki farklı inanç sistemidir. Bu inanç sistemleri hayatımızda karşılaştığımız zorluklar, hatalar, eleştiriler ve başarılar karşısında nasıl davrandığımızı ve nasıl öğrendiğimizi etkiler. Sabit zihniyete sahip insanlar, yeteneklerinin ve zekalarının doğuştan geldiğine ve değiştirilemeyeceğine inanırlar. Bu insanlar kendilerini olduğu gibi kabul ederler ve kendilerini geliştirmeye çalışmazlar. Yeni şeyler denemekten, hata yapmaktan ve eleştiri almaktan kaçınırlar. Çünkü bunları kendilerinin yetersiz olduğunu gösteren birer işaret olarak algılarlar. Bu zihniyete sahip olanlar, başarıyı sadece doğuştan gelen yetenekle elde edilebilecek bir şey olarak görürler. Gelişim zihniyetine sahip insanlar ise tam tersine, yeteneklerinin ve zekalarının doğuştan gelmediğine, ancak çaba göstererek, öğrenerek ve gelişerek daha iyi hale gelebileceğine inanırlar. Bu insanlar yeni şeyler denemekten, hata yapmaktan ve eleştiri almaktan korkmazlar. Aksine bunları kendilerini geliştirmek için birer fırsat olarak görürler. Gelişim zihniyetine sahip insanlar başarıyı sadece yetenekle değil, aynı zamanda azimle, çalışkanlıkla ve tutkuyla elde edilebilecek bir şey olarak görürler. Peki bu iki zihniyet arasındaki fark hayatımızda nasıl sonuçlara yol açar? Bunu görmek için birkaç örnek verelim. Bir iş yerinde yeni bir proje sunumu yapan iki çalışan düşünelim. Sabit zihniyete sahip olan çalışan sunumunu yaptıktan sonra patronundan eleştiri alır. Bu eleştiriyi kişisel bir saldırı olarak algılar ve savunmaya geçer. Kendine şöyle der: Ben sunumumu çok iyi yaptım. Patronum kafayı bana takmış. Zaten ne yaparsam yapayım onun gözüne giremem. Gelişim zihniyetine sahip olan çalışan ise sunumunu yaptıktan sonra patronundan eleştiri alır. Bu eleştiriyi performansını arttırmak için bir geri bildirim olarak değerlendirir ve kendini geliştirmek için öneriler alır. Kendine şöyle der: Ben sunumumu daha iyi yapabilirim. Patronumun bana söylediklerini dikkate almalıyım. Zaten ne kadar öğrenirsem o kadar başarılı olurum. Veya spor salonunda ağırlık kaldıran iki sporcu düşünelim. Sabit zihniyete sahip olan sporcu ağırlığı kaldıramadığında bunu kendi yeteneğinin sınırları olarak kabul eder ve kendini suçlar. Kendine şöyle der: Ben ağırlık kaldıramam. Zaten çok zayıfım. Ne kadar antrenman yapsam da bir işe yaramaz. Gelişim zihniyetine sahip olan sporcu ise ağırlığı kaldıramadığında bunu kendini geliştirmek için bir motivasyon kaynağı olarak görür ve hatalarından ders çıkarır, antrenman yapar ve yeni stratejiler geliştirir. Kendine şöyle der: Ben ağırlık kaldırabilirim. Bu konuda daha güçlü olmak için daha çok çalışmalıyım. Ne kadar antrenman yaparsam o kadar güçlü olurum.
Bu örneklerden de gördüğümüz gibi gelişim zihniyeti ve sabit zihniyet arasındaki fark hayatımızın her alanında bizi etkileyebilir. Gelişim zihniyetine sahip olmak bize daha mutlu, başarılı ve tatmin olmuş bir yaşam sunabilir. Peki gelişim zihniyeti nasıl geliştirilir? Bunu yapmak için kendimize şu soruları sormalıyız. Yeteneklerimin ve zekamın doğuştan geldiğine mi inanıyorum yoksa geliştirilebileceğine mi? Yeni şeyler denemekten, hata yapmaktan ve eleştiri almaktan korkuyor muyum? Yoksa bunları birer fırsat olarak mı görüyorum? Başarıyı sadece yetenekle elde edilebilecek bir şey olarak mı görüyorum? Yoksa azimle, çalışkanlıkla ve tutkuyla elde edilebilecek bir şey olarak mı? Bu sorulara verdiğimiz cevaplar bize gelişim zihniyeti veya sabit zihniyet sahibi olduğumuzu gösterebilir. Eğer sabit zihniyet sahibi olduğumuzu fark edersek bunu değiştirmek için kendimize şunları hatırlatmalıyız. 1. Kendinize güvenin. Yeteneklerinizin ve zekanızın geliştirilebilir olduğuna inanın. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek yerine kendinizi geliştirmek için çaba gösterin. 2. Hedefler belirleyin. Kendinize ulaşılabilir ama zorlayıcı hedefler belirleyin. Hedeflerinize ulaşmak için plan yapın ve uygulayın. Hedeflerinizi gözden geçirin ve gerektiğinde değiştirin. 3. Öğrenmeye açık olun. Yeni şeyler öğrenmekten korkmayın. Farklı kaynaklardan yararlanın. Öğretmenlerinizden, arkadaşlarınızdan ve mentorlarınızdan yardım isteyin. Öğrendiklerinizi uygulayın ve paylaşın. 4. Hatalardan ders çıkarın. Hata yapmaktan kaçınmayın. Hatalarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görün. Hatalarınızı analiz edin ve nedenlerini bulun. Hatalarınızı düzeltmek için çözümler arayın. 5. Eleştiriyi kabullenin. Eleştiri aldığınızda savunmaya geçmeyin. Eleştiriyi performansınızı arttırmak için bir geri bildirim olarak değerlendirin. Eleştiriyi veren kişiye teşekkür edin. Bu sizin yaptığınız işlerde daha başarılı olmanızı sağlayacak. Şimdi sizlere gelişim zihniyetine sahip olmanın hayatınızda nasıl olumlu değişiklikler yaratacağından bahsedelim. Kendinize güveniniz artar. Gelişim zihniyetine sahip olduğunuzda kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek yerine kendinizi geliştirmek için çaba gösterirsiniz. Bu sayede yapabileceklerinizin sınırlarını zorlar ve kendinize olan güveninizi arttırırsınız. Kendinize güvendiğinizde daha mutlu, başarılı ve tatmin olmuş bir yaşam sürersiniz. Yeni fırsatlar yakalarsınız. Gelişim zihniyetine sahip olduğunuzda yeni şeyler denemekten, hata yapmaktan ve eleştiri almaktan korkmazsınız. Aksine bunları kendinizi geliştirmek için birer fırsat olarak görürsünüz. Bu sayede hayatınızda ve kariyerinizde yeni fırsatlar yakalarsınız. Yeni fırsatlar yakaladığınızda daha ilginç, zengin ve anlamlı bir yaşam sürersiniz.
Öğrenme gücünüz artar. Gelişim zihniyetine sahip olduğunuzda öğrenmeye açık olursunuz. Öğrenmeye açık olduğunuzda bilginizi ve becerilerinizi sürekli olarak geliştirirsiniz. Bilginizi ve becerilerinizi geliştirdiğinizde öğrenme gücünüz artar. Öğrenme gücünüz arttığında daha akıllı, yaratıcı ve başarılı olursunuz. Zamanınızı daha iyi yönetirsiniz. Bunu yaptığınızda önceliklerinizi belirler, hedeflerinize odaklanır ve verimli çalışırsınız. Verimli çalıştığınızda daha çok iş yapar, daha çok başarır ve daha çok tatmin olursunuz. Daha sosyal olursunuz. Daha sosyal olduğunuzda insanlarla iletişim kurar, yardım ister, yardım eder ve işbirliği yaparsınız. İnsanlarla iletişim kurduğunuzda daha çok arkadaş edinir, daha çok destek alır ve daha çok destek verirsiniz. Hatalardan ders çıkarırsınız. Hatalardan ders çıkardığınızda kendinizi geliştirir, daha iyi kararlar alır ve daha az hata yaparsınız. Daha az hata yaptığınızda daha az stres yaşar, daha az pişmanlık duyar ve daha az üzülürsünüz. Dayanıklılığınız artar. Dayanıklılığınız arttığında zorluklar karşısında pes etmez, direnç gösterir ve başarıya ulaşmak için mücadele edersiniz. Başarıya ulaşmak için mücadele ettiğinizde daha çok özgüven kazanır, daha çok mutluluk hisseder ve daha çok tatmin olursunuz. Umarım bu video sizlere bir şeyler katmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Siz hangi zihniyete sahipsiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.